Montunu giy ve helaya git. Patates! Patates!
Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç.
Ben buraya kadar her şeyi biliyorum.
Buna bir son vermelisin lütfen, beni dinle.
Tek yapmam gereken
İçim yanar, içim kanar ya.
birini arayıp takla. Ana! Ya konum kedisi çıkıyor içinden. Kedi çıkıyor içinden. Tamam düş aşağı ama kedisi. Sen ne kadar zeki değilsin salak seni. Smaç bastım. Allah bir şey oluyor, karşı komşu delirdi. Yaklaşma bana, sana küsüm. Sana küsüm dedim. Ne oluyor lan? Sana küsüm dedim. Lan seni kim takan yok. Nice. Şarap istiyorum. Elma suyu. Hanya. Çılgın şarap, sakin ol. Sakin ol evlat. Evlat sakin ol. Aaaa, şarap çıldırdı. Erkek lan sen kadınsın. Sen kadınsın. Şu an hayattan tiskindim yani. Şu an Allah belanı versin. Hayat benim için bitti yani. Karardı yani.
Do you know Jill Fatimhai?
You know Shell Phantom. Yeah, I know Jill Phantom. But I will fuck you. Arnavut yeri. <laughs> Beni sıçtırmadınız ya. Ya sen sus, ağzına vuracağım. Oha. Ben bu kadar uzunluğu görmedim. Kanlı kanlı bir de. Oh sallanıyor. Sa Aha yere bıraktım. Çünkü
Ayrılırsak ölürüz biz.
New Day, New Game'i biliyor musun?
W S E N.
İlk çaktığın kızın adı ne? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Aç. Aç. Sikerim ben onu. Melih. Melih. Efendim. Siktir git sen taşıyamayacağım. Melih gitti. Siktir Melih. Ama geçti. Dayan Enes. Acı seni güçlendirir. Kadın. Kadın geldi. Ah ah. Gel o beni. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Çıktım. Çilek değil. Bok değil. Gitti ben.
Dur lan, güzelsin. Benim karıdan güzelsin. Aldatabilirim. Hoşlandın mı? Hoşum. Neyse ben gidiyorum. Ermeni hissetme zamanı geldi. Olmuyor. Olmuyor. Sen salaksın. Baba biraz destek çıksan olmaz mı? Sen salaksın. Ya baba ben sokacağım kafanı kesin. Aferin aferin. Şu an sana bayıyorum. Mutlu musun? Burayı da anladım. Amca sen tak mı içiyorsun? Gerizekalı. Beyinsiz. Salak. Embesil. Al. Saldır. Koşan şey saldırısı. Bank. Bank atak. Altımızda bir şey var. Altımızda bir şey var. <laughs> Sakin ol. Saldır köpek. Geber geber. Köpek balığı geber. Sen ne sanıyorsun lan kendini manyak? Ah köpek balığının ortasına düştü köpek. Yürek. Bu çok büyük. Vallahi çok büyük. Çıkmam lazım. Ayşe birlikte gezeceğiz. Bunu sadece bir görüntü Ayşe. Bunu sana Ayşe ne yapıyorsun? Ayşe onu sürelim. Ayakkabını ver şerefsiz. Ne ayakkabı istedim anladın. Bırak ayakkabıyı. Lan bırak ayakkabımı. Ölsem bile o ayakkabı benden çekmeyecek. Bırak ayakkabıyı. Ben giyeceğim. Kafam kadar olabilir. Kafama takar. Ayakkabı. Şimdi böyle yavaş yavaş küçük küçük dilinizi çıkarmaya başlarsınız. Kız da küçük küçük adımlarla çıkar. <laughs> Ben normalim, kapı açabilirim. Kapı açabilirim. Hadi ucunda, ucunda kapı aç, kapıyı açamıyorum. Amına koyduğumun kapısı. Tamam açıldı. Lan lan sen niye korkuyorsun? Benim korkmam lazım. Gülen bir surat yerden çıktı ve bana saldırdı. Hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Çek boy, çek. Aa! Çek, çek, evet. Aa! Sorun. Aa! Aa! Yapacağım. Baba kıçına tuttum. Baba. M A G O Y S C G O. Para. Profesör please. Baba nerede? Anan nerede? Anan iyi mi yazıyor Fransızca? Anam iyi, anam iyi. Baba ses, ayak sesine bakar mısın? Şap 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 şap. Aa amca kıçımı bırak amca. Amca bırak amca. Amca az bu yaşında yapamazsın amca böyle şeyler. Amca rahat bırak amca. Oh be amca. Amca tekrar geldi amca, git amca. Selam. Selam. Evet bindim, çaktım ve kaçıyorum. Ben Jean pıtı pıtı pu. Hepinizi döverim pıtı pıtı pu. Böyle şarkının amı pıtı pıtı pu. Adam bana sniper sakar işlemez. Çok deli gibi koşarım, hepinize kayarım. Salağın teki bana kılıçla saldırdı, robota kılıçla saldırılır mı? Hepinizin amı, hepinizin hey. Lanet olası şarkı. Hadi gidelim Osman. Pıtı pu pıtı pu. Karı kafanı sokar mısın? Tabii ki.
Çok yalnızım. Ne olur geri dön. Ne olur geri dön. Hayır sekiz. Ne yapacağım? Annem gelmeden son bir kere daha çocuk istiyorum. Çocuk istiyorum. Bir şey yapmıyorum anne. Bir şey yapmıyorum. Hoş geldin.
This is Sparta!
Öldük.
Hamburger getirdim lan.
La fareler yemekleri çalıyor.
Ah fare!
Aa! Lan mi? Ama kadar.
Dur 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 dur. Fareyi pişir, fareyi pişir. Ziyan etmeyelim. Aha vallahi yakaladım. Enes fare sen.
Kaçma.
<laughs> Fare.
Kaçma. Seni ibret olsun diye onları yanına götüreceğim. Haleluya. Gel ölüm fermanı bana. Tamam elim yere.
Hanımlar, evinizin yuvası değişsin ister misiniz? A B K yüzey temizleyici kullanın.
Odu. Asıl yatak benim. Asıl yatak benim. O yatağa inanmayın, o yalancı. Bak altında cam şişesi var, gerçek mi? O benim. Gerçek o gerizekalı. Öldürdü beni. Şimdi başlamadan önce orospu.
Kanka.
Söyle.
Gel
Söyle neredeler? Söyle. Arkadaşlarım nerede? Aha durdu, vallahi durdu.
Abi al şimdi.
Baturay sür Baturay.
Gitmiyor, kalkmıyor.
Lan düşüyor. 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 İndirmeye çalış, indirmeye çalış. Ana. Allah belanı versin, Allah belanı versin. Ölmeden bitirecek mi ya? Çok mu şey vardı? Hadi bebeğim. Lan dur. Yavaş ol. Yavaş ol. Sakın sakın ölmek yok. Raki raki ölmek yok. Ne güzel sesim varmış lan benim. Oscar'ımı getirin. Yılın sırrı. Uçak saldırısı aldım. Geberin! Evet bebeğim. Oo, elimize, elimize silah yapıyoruz, adam ölüyor. Matrix! Severim. Geliyor. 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 Ama büyük bir göz bize bakıyor. Biz de ona bakalım. Biz de ona bakalım. Salaksın sen, yemin ediyorum. Sen burada kal. Wolfie oyna Wolfie. Oley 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 oley. Allah saldırdı. Ağzına sıçarım.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Ağzına sıçarım. Bana bakıyorsun, bana bakıyorsun. Göz bile bana bakmıyor. Benim yanıma bakıyor şerefsiz. İndim kalk şöyle şöyle kalk. Şöyle kalk. Öldüm sen yaptın.
Ben gidiyorum Johnny.
Dur geliyorum. Koşuyorum. <laughs>
Hadi gel döndük oraya.
Hepinize tekrardan merhaba.